Evet arkadaşlar. Hayalet adamla görüş videosu çekiyoruz. Hayalet adamı yenemedik. O bin kat canında. Onu yenmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi biz videoya geç, geç, e, geçiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an hayalet adamı Stella ile birlikte keseceğiz. Al bakalım hayalet adam. Hayaletliğini kullanıyor. Nerede bu? Kaybettim onu. Arkadaşlar, galiba öleceğim.